Elazığ'dayız. Elazığ Şahinoğlu Halı Yıkama'dayız. Çok güzel bir tesis. Elazığ'ın köklü firmalarından bir tanesi burası. Şahinoğlu Halı Yıkama. Mücahit Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ olun abi, nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler deyiz. İzmir'den geldik ziyaretinize.
Hoş geldiniz, başımız üstüne abi.
Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mücahit Bey, e, Şahinoğlu Halı Yıkama'nın sahibi. Kendisi bir ERA yüz on bir tutkunudur. Ee, ERA yüz on bir hakkında görüşlerinizi alsak ne söylersiniz Mücahit Bey?
Abi öncelikle hoş geldiniz. ERA yüz on bir hakkındaki düşünce.
Teşekkür ederiz.
Ee, şirket ben devraldım. Ben devralmadan önce de kullanıyordu eski sahibi. Ee, yaklaşık beş yıldır ben devralmışım. beş yıldır e, sürekli yani hiç ara vermeksizin kullanıyoruz. Müşterilerimiz de memnun kalıyor. Biz de memnun kalıyoruz. Ha, gerek halıların parlaklığı olsun, gerekse halıların yumuşaklığı olsun. Aynı şekilde ERA yüz on birin parfümleri olsun. Çünkü müşterilerimiz, ha biz bu arada bir arada bir şey kullandık. Farklı ürün kullandık, parfüm olsun, şey olsun. E, şampuan olarak. Biz Era'dan al, ERA yüz on bir'de aldığımız kaliteyi alamadığımız için e, son zamanlarda daha bir ağırlıklı bir şekilde ERA yüz on bir kullanmaya başladık. Ha, biz memnunuz. E, müşteri temsilcileriyle gerek olsun, gerekse firmadan.
Allah razı olsun. Biz de sizlerden memnunuz.
İnşallah uzun süre çalışırız.
Biz de sizlerin büyümesi için elimizden gelen çabayı göstermekte.
Ha, büyü-, büyümemizde karşılıklı bir şey var. Ya biz büyüdükçe onlar büyür. Onlar büyüdükçe biz de bir şekilde büyürüz. Yani sonuçta biz zincir halkasıyız. Biz büyüdükçe e,
Bizler üreteceğiz, sizler yıkayacaksınız. Önemli olan burada müşterimizin memnun olması.
memnun olması, bir de
Elazığ halkının e, ERA yüz on biri sevmesi, ERA yüz on birden memnun olması. Bunlar da sizin sayenizde o, e, müşteriye ulaşacak çabalardır.
memnun olması.
E, yolunuz açık olsun, başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederiz size.
Kolay gelsin.
ERA yüz on bir Halı Şampuanı. İşini aşk ile yapanların markası.